Hepinize videodan merhaba arkadaşlar. Ben C K C. Bugün size CraftRise'ın Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde ilk partımıza geçelim. Evet dostlar, ilk parttan hepinize selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Oyunumuz tam olarak başlamışken değilse kanalıma abone olmayı, bildirim tüm işaretlemeyi unutmayınız. Thank you. Ben şöyle sana sağlıklarımı toplarken sizler de benim ödediklerimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Saat on bir diyebiliriz yani neredeyse. on kırk beş. Benim bu videoyu acilen yirmi iki sıfır olmadan yetiştirmem lazım. Bugünkü videomuzun konusunu öyle sırf konu olsun diye çektim, aldım yani diyebilirim sizlere. Videomuzun konusu hem baştan hem de thumbnail'dan da anlayabileceğiniz üzere yapacağımız çekilişler ve değerlendirmeler hakkında olacak arkadaşlar. Değerlendirmeler dediğim kanalın gidişatıdır, odusudur, busudur, planladığımız çekilişlerdir, etkinliklerdir vesaire vesaire yani. Ama asıl amaç tamamen çekilişler arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizin de çok fazlasıyla merak ettiğinizi varsayaraktan direkt olarak çekiliş konusuna gireceğim abi şimdi. Bu ne? Bir dakika lan, çok manyak oynuyor sen. Şöyle yakarsam orada seni yanmazsın. Hmm, ateş direnci var adama. Güzel. Bizim setimiz ondan iyi mi? Bizim setimiz ondan iyi. Tamam. İki sandığı da mı aldınız? Püh. Şimdi bildiğiniz üzere kanalımız gelişmekte olan bir kanal arkadaşlar. E, kanalımız geliştiği için de benim de size artık bunların Lan! Bir şekilde benim size bunların karşılığını vermem lazım. Sizler abone olup videoları izleyip like ve yorum atarak öngörüşlerinizi bildirerek bana zaten en büyük desteği sağlıyorsunuz. Son zamanlarda da birçoğunuz hep sürekli olarak V I P, V I P, V I P deyip deyip duruyor. E, o zaman benim size yapmam gereken şey çok basit abi. Bir tane bir V I P çekilişi hazırlamak olacak.
İşte bu be!
Tabii bir tane dediğime bakmayın. on tane V I P verebiliriz. yirmi tane V I P verebiliriz. Durumlara göre bakarız. Tabii bir tık daha abone fazla almamız lazım. Yani abonemizin biraz daha artması lazım. En azından bir iki K falan olalım. iki K özel artık çekilişlere başlamayı düşünüyorum. Bilginiz olsun şimdiden. Hızlı bir şekilde iki K olmamız için arkadaşlar kanalı arkadaşlarınızla paylaşıp beni desteklemeye devam edebilirsiniz. Yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bir dakika. Herkes bir adama odaklandı bu arada. Adam bildiğin üç ve bir attık. Bu sefer bakma kardeşim. Yusuf gelecek mi buraya? Oo, zincir kask verdi lan adam. Bir dakika. Bir dakika dur lan. Ben şunu bir alayım. Heh, tamam. Şimdi gençler benim şöyle bir problemim de var bu arada. Abi ben hiçbir şekilde mouse'u döndürememeye başladım. Bunun sebebi mousepad'imle ilgili bir problem var. Bu mousepad'i yıkayayım mı? Ne yapayım ya? Bana bir fikir verirseniz güzel olur arkadaşlar. Vay Maliyet ne haber ya kardeşim? Sen onu mu kovalayacaksın şimdi? Vay vay vay. Maliyet kardeşime bak sen. Lan dur lan. Dur. Oha ne oldu oğlum, bir dakika, ben niye çarpıldım, bir saniye. Hemen şunu yemem lazım benim. Yine bir, bir anda mousepad konusundan yine şey konusuna döneceğiz ama çekiliş konusuna. Neyse videonun konusu o zaten, bir şey olmaz abi. O yüzden problem değil. E, çekilişler arkadaşlar aklınıza kalmasın. Yakın bir süre içerisinde çekilişlere başlayacağımızı size şimdiden bildirmiş olayım ben. Bu süreci hızlandırıp hızlandırmamak tamamen sizin elinizde. Kanalı paylaşıp ne kadar hızlı bir şekilde abone olmamızı sağlarsanız tabi izlenmelerde orantılı olacak. Yani şimdi birisi gider ben bot attım ha iki bin abone oldu hadi şey yapalım falan olayına girmeyin abi sakın. O tarz saçmalıklara gerek yok çünkü. Yemin ederim balta daha fazla vuruyormuş lan, onu fark ettim bu arada. Hadi bakalım Mali go. Tüh, sakın onu dönüp kapatma. Maliyet çok güzel olta atıyor bu arada arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum ama zaten sıralamalıydı kendisi bir ara.
Şunu basayım kardeşim bir dakika. Lan bu ne ya? Kır şunu da.
Oğlum sakin ol lan.
Tamam. Oha senin canın ne ara doldu lan öyle? Ne yaptın oğlum kendine bir anda? Ha? Ya kısaca o şekilde arkadaşlar. Bu videonun kısa olduğunu farkındayım. Yapacak bir şey yok. Çünkü video bir şekilde yirmi iki yirmi iki sıfır diyorum. Zaten on bir olmuş. on iki olmadan benim bu videoyu yetiştirmem lazım. Yani yarım saat içerisinde buna uygun bir tane edit yapıp direkt size yapıştırmam lazım abi. Ne kadar olur bilmiyorum yani. Sen ne yapıyorsun be kardeşim ya? Maliyet gider misin dostum? Gitmezsin tamam, sen kal o zaman orada, ne yapayım artık. Bu ne lan? Ola. Heh. <laughs> Ulan maliyet, ulan maliyet, neler neler. Dediğim gibi arkadaşlar yakın bir zamanda bak tekrar tekrar ediyorum çünkü anlamanızı istiyorum. Çekilişler kısa bir süre içerisinde başlayacak. İçiniz rahat olabilir. De ben kısa bir süre içerisinde diyorum ama bu uzun bir sürede yayılabilir. Lakin o da tamamen abone gelmezse ki şu anda şükürler olsun abonemiz geliyor. Hadi bir part daha benden olsun. Şöyle ben orta uçmak istiyorum. Oo çok uçtuk lan, az kalsın aşağı gidiyorduk vallahi korktum. Dur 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 dur. Abi bak zaten çok düşüp düşüp duruyorum. Isınırken mal mal ölüp ölüp öldüm. Yani ölüp ölüp öldüm aynen. Bu ne? Ha. Isınırken de arkadaşlar mal mal durumlar yaşadım yani. Gerçekten o anları koyar mıyım bilmiyorum. Muhtemelen koymam çünkü kayıta değilimdi. Aynen değilimdi. Ne oğlum konuşmayı unutmuşum ya. Bu ne? Bu ne haber ya? Bu ne haber ya böyle? Oha adam bak. Hile lan bu. Ya abi ne yapıyorsun?
Kim götümü elledi beni? Hangi şerefsiz götümü elledi?
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok dostlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Tamamen çekilişler hakkında ufak bir bilgilendirme videosu yapmak istedim sizlere. Daha detaylı bir video olacak elbet, merak etmeyin. Bugünlük beni bu şekilde kabul edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.